Merhaba, ben Enes Güren. Kiralamanın pazar yeri Ortak'ın kurucularındanım. Ortak, kısa süreli ihtiyaç duyulan ya da satın alma öncesi deneyimlemek istenilen ürünlerin kiralanabildiği bir kiralama platformudur. Girişimimiz, teknoloji şirketimiz Porta bünyesinde kuruldu ve daha sonra şirketleşti. Startup kurma, yatırım alma ve yönetme konusunda tecrübeli kurucu ekibimizle biri Amerika'da olmak üzere iki başarılı exit yaptık. Ortak, kiralamanın pazar yeri mottosu ile yola çıktı. 2022 yılı sonunda kurulan girişimimiz, pazara fonbulucu üzerinden aldığı yatırım ile girdi ve kısa sürede önemli oyunculardan biri haline geldi. 2023'ün ilk çeyreğinde Yolcu 360 ile işbirliği yaptık ve araç kiralama kategorisini aktif ettik. Bu gelişmeyi kiralama dikeyi oluşmuş villa kiralama kategorisi izledi. 2023 Mart ayında 100 bin, Eylül ayında 1 milyon ve Aralık ayında 2 milyon TL ciro sınırını geçtik. Yine 2023'ün Mart ayında 50 bin olan toplam ziyaretçi sayımız Ağustos'ta 200 bin, Aralık'ta 700 bin sınırını aştı. Mobil uygulamalarımız 2023 Mart ayında 15 bin, Temmuz'da 50 bin, Aralık sonunda 150 bin indirmeye ulaştı. 2022 yılının son günlerinde çıktığımız kitle fonlama kampanyamızı yatırımcılarımızın yoğun ilgisiyle 26 saat gibi kısa bir sürede tamamlayarak 4 milyon 680 bin TL fon topladık. Gittikçe artan büyüme ivmemiz sonrası kiralanabilir ürün arzının kullanıcı talebini karşılayamadığını fark ettiğimizde ortak tarafından kiralanan ürünleri hayata geçirdik. Lojistik ve envanter operasyonlarımızı başlattık. İlk yatırım turunda belirlediğimiz kısa vadeli hedeflerimizi %90'ın üzerinde gerçekleştirirken brüt kar oranı hedefimize beklentimizin üzerinde ulaştık. Trafik ve kullanıcı sayısını artırdığımız bir yıllık sürede 700 bin ziyaretçi, 150 bin uygulama indirme, 51 bin üye ve 35 bin rezervasyon talebine ulaştık. Pazarlama faaliyetlerimizi her geçen gün daha optimize hale getirerek müşteri edinim maliyetinde %90 azalma başarısını yakaladık. Dijital ürünümüzü sürekli geliştirdik. Villa ve araç kiralama kategorilerini yeni arayüzlerle kullanıcılarımıza sunduk. Hızla artan trafiği sorunsuz yönetmemizi sağlayan altyapı geliştirmeleri yaptık. Kiralanabilir ürün çeşidi ve marka sayısını artırdık. Logitech, ViewSonic, Monster Notebook, Kans Çocuk ve Pierre Cardin Baby gibi ulusal ve uluslararası pazarda ünlü markaları ortağa kattık. Kiralama sonrası satış yan ürünümüzü hayata geçirdik ve orta vadeli hedeflerimizi tamamlamaya başladık. İlk yatırım kampanyamızı tamamladığımız Ocak 2023 dönemine göre ziyaretçi, kayıtlı üye, uygulama indirme ve rezervasyon talebi metriklerinde önemli büyümeler kaydettik.
Kullanıcılarımızla buluştuğumuz ilk günlerde aldığımız yatırım ile büyümeye başlayan Ortak, iş modeliyle sahada doğrulandı ve hızlıca ölçeklenebileceğini ispatladı. İlk yatırım turu sonrası faaliyetlerimiz ile sürekli olarak öğrenen bir anlayışla 2025 yılı içerisinde başa baş noktasına ulaşmayı hedefliyoruz. Marka işbirliklerini artırarak kiralanabilir ürün portföyünü genişletecek, orta vadede 50.000 kiralanabilir ürün adedine ulaşacağız. Edindiğimiz tecrübeler ile daha verimli pazarlama çalışmaları sonucunda ayda 500.000 ziyaretçi seviyesinin üzerine çıkacağız. Kullanıcı deneyimini her zaman ön planda tutarak mobil uygulamamızı geliştirmeye devam edecek, ayda 50.000 uygulama indirme seviyesine ulaşacağız. Kiralama iş modelini yeni kullanıcılarla tanıştırırken mevcut müşterilerdeki sadakat oranını da artırarak ayda 5.000 kiralama hedefini yakalayacağız. 35 doların üzerinde olan yeni kiralama maliyetimizi 10 doların altına indirerek aynı bütçeyle daha hızlı büyüme ivmesi yakalayacağız. Globalde oldukça ilerlemiş olan kiralama pazarının ülkemizde de büyümekte olduğu ve gelecekte önemli bir yere sahip olacağı aşikardır. Ortak, yerel pazarın lideri olma, gelişmiş olan global pazarda kendine yer edinme ve yüksek çarpanlı exit hedefiyle ilerlemektedir. Ortağı rakiplerinden ayıran araç, villa, karavan gibi ortalama sepet tutarı yüksek kategoriler özelinde pazarlama faaliyetleri yaparak toplam ciro metriğindeki büyümeyi de katlayacağız. Ortak, bir Amerika'da olmak üzere iki exit yapmış, tecrübeli bir kurucu ekip tarafından hayata geçirildi. Ortağın da çatısı altında kurulduğu teknoloji şirketi Porte, kendi markaları ve diğer başarılı girişimleriyle yoluna devam etmektedir. 2022 yılında 387 milyar dolar büyüklüğü olan paylaşım ekonomisi pazarının 2031 yılında 827 milyar dolar seviyesine ulaşması öngörülmektedir. 2023 yılında 66 milyar dolar pazar büyüklüğü olan elektronik ürün kiralama pazarının ise 2028 yılında 114 milyar dolar seviyesine çıkması bekleniyor. Kiralama modeli üzerine çalışan girişimler globalde büyük ilgi görüyor. Almanya'da kurulan Grover, toplamda 2 milyar 300 milyon dolar yatırım ve finansman aldı. Kişiden kişiye ürün kiralama platformu Fetlama ise Ağustos 2022'de 41,5 milyon dolara exit edildi. Temmuz 2021'de İngiltere'de kurulan Odless toplamda 3,3 milyon dolar yatırım ve 12 milyon dolar finansman aldı. Global pazarda milyar dolar seviyesinde finansman hacminin yakalandığı kiralama pazarı Türkiye'de de son yıllarda hareketlenmeye başladı. Pazara en son giren Ortak, kısa sürede en önemli oyunculardan biri haline geldi ve geniş ürün yelpazesi, pazar yeri seçeneği, kurumsal kiralama kanalı gibi özellikleriyle öne çıktı. İlk yatırımını aldığı Şubat ayından bugüne kadar önemli büyüme rakamları elde etti.
Ortak, kurulduğu günden bugüne geçen bir yılda gösterdiği büyüme ivmesiyle iş modelini ispatladı. Global pazardaki rakiplerin exit ve yatırım süreçleri, kurucu ekibin tecrübesi ve girişimin ilk yılında önemli büyüme rakamlarına ulaşması göz önüne alındığında, Ortak içerisinde bulunduğu e-ticaret ve ikinci el pazarının liderlerine exit olma potansiyeli taşımaktadır. Türkiye'nin önde gelen kitle fonlama platformu Fonbulucu'da siz değerli yatırımcılarımızı hızla büyüyen kiralamanın pazar yeri Ortak'a ortak olmaya davet ediyoruz.